Just Chatting sana en iyisi, senin sohbetini seviyorum ben. Ben de kendi sohbetimi seviyorum ya. <laughs> Pay, BNG Pay destekle. Donate bakiye 0 diyor. Triggered. Gelmemiş. Gözükmüyor burada. Ne? Yapılan bağış listesine tıklıyorum. Aa, 5 lira gelmiş lan. Nisyan fanı gönderen adı ilk fişek 5 lira. Az önce yollamışsın. 23.08'de. <laughs> Eyvallah Trigger, teşekkür ederim. Ama ekrana yansıtamıyor olmam çok kötü değil mi ya? Nisyan fanı. <laughs> Oyunu kapatıyorum ya. YouTube banı ne zaman kalkacak? YouTube banı... Oyunu kapattım bu arada gençler. Seni desteklediysem ne mutlu bana. Tebrikler, BNG Pay'iniz onaylanmıştır. Donate'leriniz 50 TL'ye ulaşınca çekebilirsiniz. Nisyan fanı ilk fişek 5 lira açıklamasıyla 5 BNG gönderdi demiş. Çok teşekkür ederim. YouTube banım bakalım hemen 18 Ocak. 18 Ocak gibi 3 ay doluyor. 90 gün doluyor. Ama YouTube 90. gün canlı yayın açmama izin veriyor mu bilmiyorum. 1-2 gün koyabilir üste. Çünkü telif okulunu aynı gün tamamlamadım ben. Telif okulunu tamamladıktan 940 abone olmuşuz bu arada. Evet, hakikaten olmuşuz. Vay be. Bugün hiç abone gelmiyordu ya. Bugün biraz işlerin kesat olduğu bir gündü. Telif okulu ne? Telif yiyince telif okulunu tamamla dedi bana YouTube. Ben de 1-2 gün sonra tamamladım. O gün vaktim yoktu. 1-2 gün sonra tamamladım. Telif okulunu tamamladıktan 90 gün sonra şey yapacak. Tamamladıktan sonra şettirttirecek. Samet, sen insanları etiketlemek yerine düz yorum yapmışsın da. Oğlum. <laughs> Zoro vs Luffy başlık video koy 20 sub. <laughs> Sen ben geldim. Yonko Orhan. Hoş geldin. Ne diyordum lan? Telif okulunu işte soru soruyor sana. Video izletiyor, soru soruyor. Ben videoları izlemedim. Soruları cevapladım. İnşallah tamamlamışımdır telif okulunu. Allah'ım, telif okulunu tamamlamadıysam rezillik. Burada bir tane yeni sezon AOT yorumlayıp video atsana. Ya onu yapmam lazım da ben AOT'de daha güncel bile değilim. Açıp izlemem lazım. Ben bitmesini bekliyorum AOT'nin ki hepsini izleyeyim diye ama. Yonkolar Bagi'nin adamlarıdır. Hadi bakalım. Oha. AOT takipçisi çok, benden söylemesi. Ya sorma ya. AOT takipçisi bayağı çok da. AOT videosu atıyorlardı, YouTube'a düşüyor önüme, görüyorum.
Benim takipçilerim de çok izliyor AOT videolarını. Çabuk gel Nemo Twitch'e yayın açtı demiş Samet. <laughs> Videonun altına yorum olarak. Bagi Kami Enel'in adamıdır. Aynen, Tanrı'nın adamı Buggy. Tanrı'nın adamı. Teşekkür ediyorum bu arada Trigger'cığım. Bağışın için. Çok teşekkür ederim. İlk defa bir bağış aldım. Mutluyum. Gururluyum. Bakayım diğer sayfalarda ne var. Hayırlı işler. Psychosis, Chaosis. Hayırlı işler demiş. Enel de God Usopp'un adamıdır. <laughs> Enel gelsin God Usopp'un şeyini getir götürünü yapsın <laughs> diyorlarmış. Ama görüntüleme sayılarım 1400'e çıktı biliyor musunuz? O bayağı iyi bence. Kötü değil yani görüntülemelerim bayağı. Günde 1400 izleniyor. AOT'nin bölüm bölüm övmesi lazım diğer türlü. Evet, AOT videosu atıp 10K izlenme alanlar var. Şimdiden geciktirme. Hadi canım, ciddi misin? Dolar böyle yükselmedi. Hangi dolar? Enel Şimşek saniyede bu ne be? Oo. <laughs> 1 Ocak Enel'i anma günü. <laughs> İyiymiş. Mr. D Kebap Teksere. Bir de ben AOT'nin heyecanı gitmesin diye manga okumuyorum. Abi ol yazsana duyuru ya. Ya ben o Everyone'ı çok gerekmedikçe kullanmayı sevmiyorum gençler. Zaten Şendir atmıştır. Ha sen atmışsın zaten. Çok atmayı sevmiyorum insanları rahatsız etmeyi ya. Yani çünkü mesela bildirimleri açar ya. Hani anladınız mı? Twitch bildirimlerini açar. Ben AOT'nin 4. sezonu izlemiyorum. Manga okumuş arkadaşlarım içimden geçiyor. Vallahi üzücü. Mangayı oku ya, mangadan biraz ben de spoiler yedim ama yani çok umurumda değil benim spoiler yemek ya. Biraz beni tanıyorsunuz. Biriktiriyor musun? Ben de biriktiriyordum. Ben 4. sezon bitsin izleyeceğim, üşeniyorum. Ben de biraz öyleyim de. Aslında videosunu atacaksak izlemek lazım. Ben mesela Boku no Hero Academia da çok seviyorum. Onu izleyip çekecektim aslında reaction ama bilmiyorum ya. Reaction'da nasıl çekeceğim ki videoya ya? Video bölümü izledikten sonra değerlendirme yapmam lazım. Şu şeyi yayını ayarlayalım ya. Nereden ayarlıyorduk onun ayarı? Yayın yöneticisi nerede? Gençler şeyin farkında mısınız? Artık 360p 1080p ayarlayabiliyoruz.
One Piece mi konuşacağız? Ben BNH'nın ana karakterinden nefret ediyorum. Hiç sarmıyor beni. Deku'yu mu sevmiyorsun? BNH iyi dövüşler olan anime ama çok boş senaryoya sahip. Ya BNH bilmiyorum ya. Çok geliştirmesi gereken şey var ama bence kötü değil. Reis artık Nisyan'a ilk donate ben attım diyeceğim. <laughs> Ey Allah, triggered ya. <laughs> 50 lira olunca çekecekmişim. <laughs> Aynen, Deku direkt çocuk ya. Evet çocuk, ona katılıyorum. Ama o adam kendini yazmış, biliyor musunuz gençler? O animenin çıkış hikayesini biliyor musunuz? O adam mangaka olmayı çok istiyormuş. Şunu just chatting yapayım. Çok istiyormuş. Ama hiç kimseden destek görmüyormuş böyle. Ama çok istiyormuş. İşte Shonen Jump'ta bu adam kendi hayatını anlatan bir manga yazıyor, çiziyor. Sonra çok beğeniliyor bu. Ama diyorlar ki bu Shonen Jump. Yani bunu küçük bir karakter yapman lazım. Ve orada hani herkesin şeyi var ya, quirk dediğimiz özel gücü var ya, bunun özel gücü yok. İşte mesela özel gücü olanlar aslında şu anda mangaka olanları yansıtıyor. Kendisi bir mangaka değil ya, sonradan mangaka oluyor. Onu anlatıyor. Hepsini geçip birinci oluşunu anlatıyor. Aynen, Deku direkt çocuk. Bizim, ona kendileri diyorlar çocuk yap diye onu. Ben Seven Deadly Sins üzerine One Piece'ten başka tanımam. Ben seven değil sensin. Seven Deadly Sins'in üzerine One Piece'ten. Seven Deadly Sins çok güzel anime de ben güncel değilim onda. İlk iki sezonu izledim mi? İlk iki sezonunu ikinci sezon başında bıraktım. İlk sezon hoşuma gitmişti. İkinci sezon da muhtemelen hoşuma giderdi ama vakit olmadı. Lan oyun bitince mi aklınıza geldi nisyana gelmek? Evet, biraz öyle oldu. Hep ben oyundan çıkınca geliyor insanlar. Abi şu an güncel olduğun animeler var mı? One Piece. Ya ben güncel çıkan animeleri genelde izlemiyorum gençler. Şey yapıyorum. Biriktiriyorum. Bittiğinde izliyorum böyle. Puanlıyor insanlar falan. O daha çok hoşuma gidiyor. Niye? Çünkü animenin sonunu biliyorsun. Sonu güzel mi? Hani beğenilmiş mi anime? Onları öğrenebiliyorsun. BNH türünde çok iyi ama özgün değil demen gibi geliştirmen lazım. Kesinlikle geliştirmeleri lazım. Naruto ve AOT var. 7. Ölümcül Günah'tan daha iyi bunlar. Bir de JoJo var. JoJo'yu hiç izlemedim. Naruto'yu da izlemedim. AOT ve 7 Ölümcül Günah fena değil. Best of best diyemem ama ya bunlara.
Hasta birinci olması imkansız ama neyin? Bilmiyordum çıkış hikayesini BNH'nın. Evet, öyle çıkıyor yani. Seven Deadly Sins hentai gibi. Ya bir tık şey havası var. FMAB Seven Deadly Sins'ten iyidir tabii ki yani FMAB. Ama şunu söyleyeyim gençler, ben Seven Deadly Sins'i bitirmedim. FMA'yı bitirdim ve bitmiş de bir anime. Bence FMA Brotherhood gerçekten en iyi anime şeyini hak eden animelerden olabilir yani. Ben en iyisi One Piece sanıyordum. Ta ki Attack on Titan'ı izleyene kadar cidden bu kadar etkilendim. Her bölüm gaza geldim. Şaşırdım bir anime az izledim. Niye önceden izlememişim? Ya önceden izleseydim bence bu kadar beğenmezdin Efe. Çünkü AOT'deki en büyük sorunlardan birisi bölümlerin çok yavaş çıkmasıydı gerçekten. Yani o kadar yavaş çıktı ki insanların hype'ı kırıldı bayağı. Yani AOT'yi bırakan çok fazla insan var çünkü bundan dolayı. Black Clover da iyi abi. Naruto'ya benziyor. Evet, çok övüyor insanlar. Abi sence Sins adı nereden <laughs> geliyor? Günahtan. One Piece'le kapışır Naruto ama bana göre One Piece daha iyi. İstersen Naruto'ya başla. Hikayesi bitti Naruto'nun. Evet, Naruto bitti aslında. Onu izlenebilir. Arkadaşlar ben bu kadar uzun anime izlemeye korkuyorum bu arada. One Piece mesela, One Piece için de aynısını söylüyordum. Sonra çok sevdim One Piece'i. Naruto biraz daha duygusal. Ben de duygulanmak istemiyorum. Mutlu olmak istiyorum. One Piece daha mutlu böyle eğlenceli. O yüzden One Piece bu kadar sardı bende. Kalite olarak OP tokatlar zaten AOT ama One Piece'in başka tadı var. One Piece'in tadı cidden başka ya. Haikyuu izledim mi? Haikyuu de izlemedim. Hep izlemediklerimi soruyorum. Aynen öyle, 64 bölümün bir tanesinde bile sıkmadı FMA Brotherhood etkileyici. Bence çok etkileyici bir animeydi. AOT en az 3 defa izledim yeni sezon geldiğinden. Ben biriktiriyorum. Abi cidden çok güzel müzikleri falan aşırı iyi ama One Piece'le kapışamaz bence. AOT için diyor. Yonko Orhan. Ya zevkler ve renkler tartışılmaz. Biraz da buna geliyorum ama benim düşüncem gerçekten One Piece'in yeri bende ayrı. One Piece daha uzun soluklu, araya macera falan giriyor. AOT'de direkt her bölüm yumruk gibi bölümleri, her bölüm dolu. Evet, az bölüm öz bölüm, cidden öyle. Abi ben Fairy Tail izlemiş adamım, yazık sana. Benim arkadaşlarım izliyorlardı lisede. Üniversiteye geçtiklerinde bitti ve şeydiler artık, izlemiyorlar. Ah diyorlar Fairy Tail'de. Hadi lan spoil yedim. Devamlı spoil var okuyacaksan. <laughs> Benim top 3'im 1 One Piece, 2 FMA Brotherhood, 3 Hunter x Hunter. Hunter x Hunter'ı da yazarım bu listeye bu arada. Mr. D Kebap gerçekten top 3'in duygusal yaklaşırsak benim de top 3'im olabilir ama ben FMA'yı 1'e yazarım muhtemelen.